Herkese tekrar merhaba. Şu an Top of Descent'e geliyoruz. Zaten şöyle progress'e geldiğimizde şurada 20 mil var. Şimdi Descent'e gelelim. Forecast'ı çekelim önce. Bunu zaten yüklemiştim. Göstermiştim ayrıca zaten yine. Bir çekelim bakalım, gelsin. Course'umuzu halledeceğiz. ILS'i gireceğiz. Zaten bunları ben hızlandıracağım, aradaki şeyleri görmeyeceksiniz ama video biraz normale göre uzun olmuş olabilir. Daha doğrusu normalden de <laughs> olmuş olabilir. Load diyelim. Şimdi gelecek. Execute diyoruz ve bilgiler geldi. QNH'i girebiliriz şuraya. QNH neymiş? 1007, 18 derece. 1007 yazabiliriz buraya. Execute diyelim. Descent now diyeceğiz ama şöyle önce 3840'ı bir seçelim abi burada. Orayı sileceğim burada. Bak, Ordu Giresun VOR'unu sileceğim. Şu an çarşambaya doğru dönüyor. İrtifamızı hemen bir ayarlayalım. 3900'e ayarladım. Hemen buraya descent sayfasına gelelim. Kontrol 3'te. Descent now dersek execute diyeceğiz ve işte birkaç mil kala top of descent'e uçak alçalmaya başlayacak. Tekrar tabii bu profil oluşacak, alçalma profilini. Ona göre top of descent ile beraber alçalmaya devam edeceğiz. VNAV'la yani. Yani VNAV zaten açık görüyorsunuz. ILS frekansı ne? Ordu Giresun, ona bakalım. 108.35. Ordu Giresun VOR'u burada. Buradan geçmemi istiyor. Benim bu şekilde yaklaşmamı istiyor ama ben sileceğim onu. Direkt böyle gelip denizden bacağa gireceğiz ve ineceğiz. Şimdi Ordu Giresun VOR'u şuradaydı. Onu girmemize gerek yok şu an. Navigation kısmına ILS'i gireceğim ki glide slope'u falan görebilsin. Establish olabilsin. MD'ye gireceğiz zaten yine. Airport Elevation 11 feet. 108.35. Şöyle şunu 108.35 ayarlarsak aktif ettik. 108.35. Şimdi denize dolgu yapılarak inşa edilen bir havalimanı. Avrupa'da ve Türkiye'de ilk. Şimdi tabii Wizard'ın yapıldı aslında ama Wizard'ın bayağı soruyorlar ama yani şimdi o eklenti yapılmıyor abi. Aktif olarak ciddi bir eklenti şu an yapılmıyor. Prepar XP'ne çıktı eklentiler ama onlar hani MSFS değil şu an. İyi bir şey yok şu an MSFS. Belki ileride gelir yani, söyleyeyim. Heading'imizi bir tekrar döndüğümüz yöne doğru ayarlayalım. Yani 90 yönünde. Approach Course ne mesela burada? 277. 2.8 pistinin 277. Şunu 277'ye getireceğiz ikisinde. Geldi, tamam. Tabi ILS'i glide slope'u 2580 sonra yakılacak. O yüzden ben 2580 yapabilirim buna. 2600 diyebiliriz. Şunu aslında sıkıntı olmayacak bizim için. Yine burada baktığımızda şimdi orayı sileceğim demiştim. ND ve VOR'u. Ki beni döndürüp direkt indirsin. Bunun üzerine tıklıyorum. Aşağıya geliyor. Sonra Ori'nin, Ordu Giresun VOR'un üzerine tıklıyorum. Execute dersem silmiş oldu. Direkt beni orada döndürecek. Ona göre zaten bir mesafede ben flap'leri açacağım. Ayarlayacağım. Şu an TOD'la beraber beni indiriyor.
Şimdi init ref'e gelelim. Buradan index'e gelelim. Approach'a gelelim. Bizim şu an VREF hızımızı seçmemiz gerekiyor. Yani 30 flap ineceğiz. 129 knot. Şuna tıklıyorum. Flap speed'e yapıştırıyorum. 30 flap ineceğim. Kısa flap tabii denedik yine yayında öğrenirken bir hafta. Şimdi bununla alışıyorum, çalışıyorum. Bir şekilde yapıyoruz işte. ILS'imiz zaten yazıyor burada ama course'umuz yine yazıyor ama tabii bizim ILS'i yine nereye girmemiz gerekiyor abi? Buraya girmemiz gerekiyor yani. Şuraya girmezsek zaten olmuyor. Boru ya da kalkarken. Şu an progress'e gelirsek Destination 62 mil vardı. 20 mil kala zaten artık ilk flap falan çekeceğiz. İlk flap ile beraber işte 5, 10, ondan sonra landing gear down işte 15 flap, 25 flap, 30 flap yapacağız. Şu an pisti zaten görüyorsunuz. Oraya doğru alçalıyoruz. İneceğiz. Belki ben biraz daha açı vererek böyle inebilirim. Çünkü direkt keskin dönüş yaptırıyor bana orada. Missed approach'unu zaten gösteriyor. Drag gerekiyor mu? Speed brake'i açacağım. 11 feet altında zaten birazdan flapleri açmak için yeterli mesafeye gireriz. VNav path VNav açık. Ben tabii şimdi yönümü 102 değil de bir 95 falan yaparım. Öyle döneriz. Auto brake maksimum yaptım çünkü denizde. Ne olur ne olmaz. Bir maksimum deneyelim bakalım. Altimetre standarttan alabiliriz. Güncelleyelim. 1007 doğru. Landing light'ı da artık runway turn off'la beraber açalım. Switch'leri continuous yapalım. Hızımız düşmeye başladı. Heading selected diyelim. Ve heading'i biraz daha şöyle döndürelim abi. Bir 190 94 işte yapalım. Şöyle gidelim. Daha sonra zaten dönüp ineriz. Şu an bizi de indiriyor gördüğünüz gibi. VNav path'i tekrar yakaladım. Speed brake kapatalım. Havalimanı görüyorsunuz. Daha önce tabii çıkmıştı. Bu Kerem Gezmiş ve Arda Güler tarafından yapılmıştı. Çalışıyor. Sıkıntı yok şu an. Kullanabilirsiniz. Harika manzara var. Bir flap çekelim biz şimdi. Hızımızı düşürmek için speed brake'i de açalım hızlıca.
Glide slope'u görebiliyoruz artık. Chart üzerinde de kendimizi görebiliriz. Şu an buradayız. Heading'i şimdi 277 yapalım ve uçağı tekrar rotaya sokalım. 5 flap'te açalım artık. LNAV'a bastım ve uçak rotaya girecek şimdi. 5 flap'teyiz. 16 mil var. Heading'i de çevirelim tekrar doğru yöne 277 approach course'umuza. Ben approach'u basabilirim artık. Bastım. Zaten LNAV'ı şu an kapatacak. VNAV'da artık glide slope establish olunca zaten şey yapıştığında oraya onu da kapatacak. Alçalmaya başlayacak. Şu an zaten rotada gidiyoruz. Önümüzdeki noktadan itibaren zaten uçak alçalacak. Müthiş bir manzarada Ordu Giresun'a yaklaşıyoruz. Arkada dağları da görüyorsunuz, müthiş. Glide slope'u yakaladık. Uçak alçalmaya başladı. 11 mil var. Manuel hızdayız şu an. Ben bir 10 flap'ı açacağım. Ondan sonra landing gear down diyeceğim. 8 mil kala. Hızımız düşecek. Honeycomb'dan da zaten hızımı kontrol edeceğim rahatlıkla. Hop course'e. Hoppa, gördün mü nasıl gidiyor? İşte bak, bunu görmüş oldunuz. Bir kere daha çevirmem gerekiyormuş ondan. Çünkü course'u ayarlamazsanız ILS'te inemiyor. CRJ'yi zaten kullananlar biliyorsunuzdur. Belki oradan hatırlayabilirsiniz yine buna başlamak isteyenler. Zaten başlayın bu uçağa başlamazsanız ayıp olur. 10 flap'te zaten hızım belli. 8.9 DME diyor. Pisti daha yakından artık görmeye başladık. Biraz sallana sallana iniyoruz. Rüzgarı şu an göremiyorum. Fenix'e tabi videolar çekeceğiz ama önce Fenix'in biraz düzelmesi lazım. Ya da benim yayında çekmem lazım. Yayında yapmamam lazım. 2000 fitteyiz. Landing gear down diyelim.
Hemen flap'leri de 15 yapalım. Hızımızı da düşürmeye başlayalım. Şöyle yavaş yavaş 146 knot. Speed brake'i de arm edeceğiz. Şöyle bir kaldıralım ve speed brake arm olsun. Auto brake arm. 1500 feet'teyiz. 25 flap'tayız ve 6 mil kala 30 flap'ı açabiliriz. Manuel olarak hızımı yine ayarlayacağım. Yavaş yavaş hızımı ne yapacaktık? Ne yapacaktık biliyor musunuz? Şurada take off'taki 128 knot'a düşüreceğiz. Ya da işte rüzgar varsa artı 5 ekliyorlar VREF'e. O yüzden biz de işte ona göre bir gidelim. Ama ben burada ne yapabilirim? Burada manuel olarak inebilirim.
1,000.
Ama bunu dikkate almayın. Hala işte alışıyoruz uçağa. Yoke'la beraber biraz farklı oluyor joystick'e göre. Ama tabii burada daha iyi oluyor. O yüzden disconnect diyelim otopilota. Kapatalım. Disengage yapalım. Autothrottle da kapatacağım. Bayağı manuel ineceğim. Susturalım şunu. Şu an manuel olarak iniyorum. Glide slope'u takip edeceğim ama hani dediğim gibi dikkate almayın bazı şeyleri. Çünkü yoke biraz farklı hani kam.
500.
Aşağıda kalabiliyorum. Ayarlamam gerekiyor. Bir de tek elle yönlendirmek biraz sıkıntı oluyor yoke'u. Mesela şu an olduğu gibi. Biraz pisti ortalayalım. Aşağıya doğru burnumuzu eğelim. Çünkü sert.
400.
Gazı biraz çekelim. Hızı 128 knot yapalım.
300.
Bakalım kaç FPM'le ineceğiz Ordu Giresun'a.
200.
Ama çok keyifli. Daha sonra kamerada koyabilirim buna tabii.
100.
Glide slope, glide slope, glide slope.
20. 10.
Biraz reverse'ı açarsak çok güzel bir iniş oldu bence. Yoke'la ya. Güzel oldu yani. Keyif aldım. Müthiş. İşte PMDG. Biraz reverse'ı kapatalım. Apron'a doğru gideceğiz. Auto brake off olacak. Speed brake'i de toplayalım. İşte Ordu Giresun'dayız. APU'yu başlatabiliriz. Taksiye gireceğiz zaten. Saati durduralım. 50 dakika sürmüş.
Yani direkt taxi ışığını açabiliriz. Şunları kapatalım. Şunu da steady'ye alalım. TA RA'den TA only yapalım. Flap'leri toplayabiliriz ve Ordu Giresun'a geldik. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. PMDG gerçekten MSS çok iyi geldi. Mutlaka alın ya da indirin artık nasıl yapıyorsanız. Harika bir uçak oldu ya. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Kaç FPM indiğimi söyleyeyim. Yüksek olacak çünkü <laughs> biraz şey bu 1.4G ama neyse. Yokla biraz farklı oluyor ya gerçekten. Hoşçakalın.